Ne kadar saçma sapan böyle bir batıl din olduğunu ortaya koyuyor. Yani inatla savunuyorlar. Bir delilleri yok. Kendileri de biliyorlar. Kendileri inanma, inan, insan inanır mı bu söylediklerine?
Kaçmazlarsa ya da e,
Bakteri dışarıdan geldi. Yok zaten vardı. Kardeşim bilimsel delil öyle olmaz ki. Bakın bilimsel delil fosillerle olur. Değil mi? Mantıkla bilimle olur. Mesela proteinlerin neden tesadüfen oluşamadığı çok açık. Mutlaka başka proteinler gerekiyor. Mutlaka enzimler yani başka proteinler gerekiyor. Ve mutlaka canlı hücresi gerekiyor. O da yetmiyor. Yani proteinlerle proteinleri yan yana bıraktığınız zaman protein olmuyor.
tabii.
Ya da amino asitlerle. Canlı hücresinin ortamı gerekiyor. Enerji santralleri gerekiyor. D N A gerekiyor. E, hücrenin uygun P H ortamı ve ortamı gerekiyor. Hücre zarı gerekiyor. Dolayısıyla canlı hücre gerekiyor.
Evet.
E, bu zaten bitiriyor Darwinizmin saçmalığını te- temelden ve kökten bitiriyor.
İnşallah.
Evet. Sen bir şey söyleyecektin galiba.
Biz de mi? Yok hayır ben diye desem ben şunu diyecektim.
Evet. Ya çok gülünç duruma.
Pazartesi olacak diyorsun. Kaçmazlarsa evet de arkadaşlarımıza engel koymazlarsa tabii yani olabilir. Her ihtimal var <laughs> yani. İnşallah olur da o zaman halkımız da açıkça görür bazı şeyleri inşallah.
Tabii tabii. Yani e,
Ya biz geldik mi delillerle geliyoruz. Allah'ın izniyle hocamız.
bilmeyen, bilmeyenlere karşı çıkıyorlar.
Tabii.
E, onların karşısında konuşmak bir marifet değil. Gelsin bakalım bu cümleleri bizim karşımızda tekrar edebiliyor mu? Bizim ve arkadaşlarımızın karşısında de, de, tekrar edebiliyorlar mı?
Tabii.
Edemezler. Onun için hocamızdan fellik fellik kaçıyorlar.
Aynı stüdyoya giremediler sizinle.
Giremezler tabii. Mümkün değil. Ben dedim hatta. Gelemezler dedim. Bakın dedim. Gelemiyorlar. Yani bana biri böyle diyecek. Kapıdan kapı olmasa duvardan giderim oraya yani böyle. Ne demek yani <laughs> böyle bir şey. Gelemezler diyorum. Gelmeyecekler bakın diyorum. Gelmiyorlar. Yan odada oturuyorlar duvarın arkasında. Gelmiyorlar. Hatta biz çıkarken kapılarını kilitliyorlar ki koridorda karşılaşmayalım diye. <laughs> Çünkü neden? Buradaki böyle saçmalayamayacaklarını biliyorlar yani bizim karşımızda. Zaten Türk halkı artık çok aydınlandı maşallah. Böyle e, değil mi?
Tabii.
Gençlerimiz çok zeki. Bu saçmalıklara kimse kanmıyor. Herkes farkında bu olanlara. Bakın internette bu filmleri hazırlıyorlar. Herkes dalga geçiyor bunlarla artık böyle. Üniversitelerde de ki açıklamaları var. Hacettepe'nin öyle bir şeyi yayınlanmıştı gazetede. Biyoloji bölümünde biz artık evrimi anlatamıyoruz diye. Anlatamazsınız tabii. Yani kimse inanmaz ki bu saçmalıklara artık. Bu deliller.
yüzde doksan üstünde daha fazla Allah'a inanma oranı var.
Tabii.
Yani evrimcilerin marjinal kaldığı yani böyle çok çok küçük bir kesim oldu. Belli. İnşallah yani akademik çevrede de bu tam algılanıp tam yerleşmesi sadece kaldı. Yoksa halkımız zaten inanmıyor evrime. Değil mi?
Tabii.
O mesela şeye gelen gençler var. Müzeyi gezen, fosil müzesini gezen gençlere sormuşlar, mikrofon uzatılmış. Hepsi, hiçbiri inanmıyor evrime.
Evet. İnanmıyor.
Bütün halkımız inanıyor yani inşallah.
İnanılacak gibi değil. Hayatın başlangıcını soruyor. Bakteri zaten vardı. Olur mu? Bakteri üç buçuk milyar yıl önce, üç nokta seksen yedi milyar yıl önce birdenbire ve kusursuz olarak ortaya çıkıyor. Ve biyolojide biyogenez diye bir şey var. Bunu herkes bilir. Hayat hayattan gelir. Bu çok net kabul edilir. Yani bir bilimsel bir gerçek bu. E, o zaman ilk hücre Bir hayat, o hangi hayattan geldi? İşte hayatın sahibi olan Allah'ın yaratmasıyla oluyor işte. Hay sıfatının tecellisi Allah'ın.
Evet. İnşallah.
Ve bu bir hem bilimsel hem mantıksal bir gerçek. Yani bunu artık herkes anlıyor. Çünkü bir hücre gördüğünüz zaman biliyorsunuz ki başka bir canlı hücresinden üremiş o. Çünkü canlı, canlılık apayrı bir şey. Öyle e, mesela masa gibi e, değil. Diyor ya mesela canlılarla cansızlar arasında fark yoktur diyor Ender Helvacıoğlu. <laughs> Olmaz olur mu yani? Bu kadar saçma sapan şey olur mu? Masadaki tuğladaki e, tuğlayla, masayla, e, efendim e, yerdeki taşla e, bir canlı hücresi aynı şey mi? Canlı varlıklar, hayvanlar aynı şey mi? Mesela bu <laughs> kedi geçmiş böyle bilgisayarda yazar gibi yapıyor. İnsanın ruhu olan bir varlık, medeniyetler kuruyor. Aynı şey mi? Yani ruhu var insanın, canlı, apayrı bir şey bu değil mi?
Tabii.
Allah'ın üfürmesiyle oluyor. Mantıklar, mantık kuruyor, çıkarımlarda bulunuyor, üzülüyor, seviniyor, bilinçli değil mi? Medeniyetler kuruyor, şehirler kuruyor. Elektron mikroskobu alıp kendi vücudunu inceliyor. <laughs> Yani masayla aynı şey olur mu insan? Yani böyle bu kadar anlamsız, bu kadar saçma sapan şeyleri söylemeleri hakikaten enteresan. Rezil ediyorlar kendilerini, rezil rüsva ediyorlar. Yani bence hiç çıkmasınlar daha iyi.
Öyle olsa ağlamazdı herhalde geçmişte, değil mi yani?
Efendim?
Öyle olsa geçmişte ağlamazdı. Evrim teorisinin geçersizliğini duyunca.
Evet, Ender Helvacıoğlu değil mi? Halil, e, Halil arkadaşımızın Halil Müftüoğlu evine gidiyor. Bostancı'daki evine seksen yedi yılında. E, Halil ve e, orada şahit olan bir de on kişilik bir topluluk var. Yani on kadar kişi var böyle.
Tabii.
E, anlatıyorlar evrimin geçersizliğini. Ondan sonra e, anlayınca evrimin geçersizliğini ağlamaya başlamış. Tamam, bir şey demiyoruz yani, olabilir. İnsanlık hali duygulanmış orada ama gerçeği anlamış yani evrimin olmadığını.
Evet.
Evet, onun için de tabii çıkmıyorlar. Şimdi <laughs> yani bu karşımızda, benim karşımda söyleseler bunları yani Allah o cümleleri kurdurtmam yani, rezil ederim yani Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Yani rezil ederim derken fikren tabii yani ama doğrusu söylerim yani, böyle saçma sapan şey olur mu?
Tabii.
Yok bizi annemiz babamız yaptı, hücre zaten vardı, dışarıdan geldi. <laughs> Dışarıdan geldi. Ecnebi hücre ne demek istiyor yani? O da çok komik. <laughs> Eskiden dışarıdan geldi, yurt dışından geldi anlaşılırdı. <laughs> Dışarıdan geldi, o hücre geldi diye. Yani böyle anlamsız anlamsız şeyler söylemeleri tabii çok böyle çok garip. Tabii asıl şey Allah'ın varlığının burada bütün bu delillere rağmen inkar edilmeye çalışılması. Çünkü mutlaka herkes ölecek ve hesabını verecek bu yapılanların. Dolayısıyla biz bunun için uyarmayı bir görev adediyoruz. Yani inanır inanmaz o Allah'ın bileceği, kendisinin bileceği bir konu.
Tabii.
Allah'ın takdirinde inşallah. Tabii biz doğrusunu anlatırız. Ama inanıp inanmamaları onlara kalmıştır inşallah.
Tabii. Tabii inşallah. Allah razı olsun.
Bitirelim mi Altuğ Hocam? Sen bir şey mi söyleyecektin?
Evet. Yok, programa baktım yarınla ilgili anons yapabilmek için.
Tamam. İnşallah.
Yarın e, Mavi Karadeniz Radyo yüz altı nokta dört e, radyodan, Harun Yahya nokta T V internetten ve Kocaeli T V, uydudan Kocaeli T V'den tekrar beraber olacağız inşallah. Hayırlı geceler.